Zaman artık bir rakam değil, bir his olmuştu onun için. Her uyuduğunda ya da her gözünü kapadığında gitgide daha bilinçli bir şekilde gidebiliyordu o dünyaya. Ve her gidişinde gerçek dünyada yalnızca birkaç salise geçiyordu. Bunun nedenini anlamaya çalıştı. Fizik okudu, beyin dalgalarını inceledi, lucid rüyaların sınırlarını test etti. Ama ne kadar bilgi toplasa da cevap yoktu. Çünkü bu bir bilgi meselesi değil, bir algı meselesiydi. O dünyaya geçişlerinde artık dikkatliydi. Nabzını ölçüyor, zamanı kaydediyor, adımlarını sayıyordu. Ve şunu fark etti. Gerçek dünyadan o dünyaya hiçbir şey götüremiyordu. Ama o alemden bazı şeyleri gerçek dünyaya getirebiliyordu. Bazen izler kalıyordu. Örneğin avucunda duran bir yaprak. Rengi soluk ama canlı. Uyanınca yastığının yanında bulmuştu. Bir taş, bir eşya taşıyabiliyordu. Ama uyanırken temas etmesi gerekiyordu. Bu bilinçten öte bir şeydi artık. O gece tekrar gitti ve kendini bu kez bir labirentin içinde buldu. Yüksek, yekpare taş duvarlar. Yukarıdan bakan biri olsa bir desen görürdü. Sonsuz gibi dönen, iç içe geçmiş daireler, köşeler, spiraller, kapılar, ah kapılar her yerdeydiler. Kimi paslı demirdi, kimi kadife kaplı tahtadan. Bazıları açıktı, bazıları aralıktı. Her kapıdan geçtiğinde bir başka odaya düştü. Bazı odalar karanlık, bazıları aydınlık, bazıları ise tüyler ürpertici biçimde tanıdıktı. Çocukluğundan, hatırlamadığı rüyalardan gibi. Kapılar odalara açılıyor, odalar başka kapılara ve her dönüş yine bir labirentin başka köşesine götürüyordu. Burası gerçek değilse neden bu kadar tanıdık diye düşündü. Ve birden karşısına çıkan kapalı bir kapıya takıldı gözü. Bu zamana kadar hepsi açıktı ya da aralıktı ama bu kapı bilinçli olarak kapatılmış gibiydi. Üzerinde hiçbir işaret yoktu. Kapıyı itti ve bir sonsuzluk açıldı önünde. Yeşilin her tonuyla parlayan yumuşak bir ışıkla sarılmış, dalgaların nazikçe titrettiği bir doğa, ağaçlar, rüzgar, suyun şırıltısı, uzaklardan gelen kuş sesleri, kendisini bir masalın içine düşmüş gibi hissetti. Labirentten çıkmıştı. Toprak yumuşaktı. Ayaklarının altı ilk defa huzurla dokundu bu dünyaya. Derin bir nefes aldı. Bu dünya neyse burası merkezi, dedi içinden. Sonra göz ucuyla bir hareket fark etti. Uzakta büyük bir ağacın altında oturan biri vardı. Bir kız. Sırtı dönüktü, yaklaştı. Kız usulca başını çevirince nefesi kesildi. Zaman bir an durdu sanki. Çünkü o orada gördüğü ilk insandı ve olağanüstü güzeldi. Ama bu bir dış güzellikten öteydi. Varlığı bir melodiydi. Yüzünde eski bir şarkının hüznü vardı. Yaklaşmak istedi ama duraksadı. İçinde tuhaf bir his. Hem tanışmak hem dokunmamak istiyordu. Kız ayağa kalktı. Onu fark etmişti. Göz göze geldiler. Ama sonra kız geri çekilmeye başladı. Adımlarını hızlandırdı. Gitmek istiyordu. "Dur, bekle," dedi o. "Kim olduğunu bilmiyorum ama belki aynıyız." Kız durdu. Kısa bir an için. Sonra yürümeye devam etti. O da ardından koşmaya başladı. Yaklaştı.
Tam elini uzatıyordu ki toprak kaymaya başladı. Bir çığlık, kız dengesini kaybetti. O atıldı, tuttu onu tam zamanında. Kızın eli onun eline geçtiği anda gözlerini açtı. Kendi dünyasında uyanmıştı Mete ama bu sefer yalnız değildi. Yanında biri daha vardı. Kız gerçek dünyadaydı. Yatağının ucunda yerde yatan genç bir kadın. Bilinci yerindeydi ama şaşkındı. İkisi de birbirlerine baka kaldı. Sessizlik vardı ama o sessizlikte bir şey vardı.